Efendim, efendim, efendim.
Ne oldu kızım, ne oluyor ya? Allah Allah, bir kahvemi içeceğim, ne oldu?
Efendim, maalesef şehrimizde yaratıklar var ve insanlara zarar veriyor. Şehrimize dadandılar.
Allah Allah, ne saçmalıyorsun? Yine mi zombiler gelmiş yoksa? <laughs>
Hayır efendim, zombi gibi değil. İsmi Green ve büyük devasa bir yaratık. Şehrimize zarar veriyor.
Ya kızım, seçime az kaldı. Yaratık eğer insanları öldürürse yok olurum ben, biterim biterim. Çabuk o yaratığı yok edecek bir ekip ayarla bana. Birilerini bul.
Şöyle bir durum var ki efendim, şehrimizde yaşayan bir grup genç daha önceden bu yaratıklarla savaşmışlar. Hatta kazanmışlar bile bazılarını. Onlara ulaşabilirim isterseniz.
Tamam yavrum, hemen git o gençlere ulaş. Halletsin bir an önce bu yaratıkları. En güçlü silahlarımızı o çocuklara verin, tamam mı? O yaratığı geldiği yere geri göndersinler. Hadi çabuk ol kızım, çabuk ol.
Tamam efendim, emredersiniz.
Ben ne yapacağım? Bu seçimi de böyle zor zor kazanırsam var ya, bu defa sıçtım sıçtım.
Ya arkadaşlar iyi ki var ya, iyi ki şehre gezmeye gelmişiz ya. Çok seviyorum burayı.
Evet ya, süper burası.
Hadi. Ya Kübra sen de gerçekten şu kılıkla gezmeye bayıldın yani ama çok yakıştı. Bence hiç değiştirme. Değiştirmeni istemiyorum. Çok prenses gibi olmuşsun.
Teşekkür ediyorum. Zaten karakterimin adı Prenses Hakan Ağacığım. Teşekkür ediyorum. Prenses Kübik Nisa.
Evet Prenses Kübra Nisa. Hadi arkadaşlar gelin size şöyle güzel bir latte ısmarlayayım ya. Pratik sever misin latte?
Çok severim. Nerede var?
Kanka gelin oğlum şu ileride işte ya. Allah Allah. Gel gel hızlı gelin.
Gelelim bakalım.
Of abi şu şehrin güzelliğine bak. Abi bir şey söyleyeceğim. Biz niye köylük yerde yaşıyoruz? Bak millet şehirde yaşıyor. Biz niye buralarda yaşamıyoruz arkadaşlar?
Evet.
Ya paramız yok tabii ki ya.
Alalım buradan bir yer.
Paramız yok. Pratik paramız mı var?
Kübra da haklı kanka kız. Vallahi haklısın Kübra'cığım. Teşekkür ederiz sana. Hadi gidelim. Ana.
Biz fakiriz değil mi?
Aa, arkadaşlar şurada göl mü var, deniz mi var? Bir şey var galiba ileride bir yerde.
Nerede?
Ben de şu havuzu deniz göl bir şey zannediyorum ya. Gel gidelim. Aa teyze var.
Yok yok ileride.
Şşt teyze. Aa bu teyze bizim dili bilmiyor ya.
Ne? Teyze ne yapıyor?
Teyze merhaba.
Evladım ne yapıyorsunuz burada? Öpü.
Ya teyze çok kötü hasta olmuş herhalde.
A!
Teyze nereden kaptın hastalığı ya? Allah'ım yarabbim çok fazla nohut yeme bak kabız olmuşsun gibi konuşuyorsun ya. Hadi arkadaşlar gidelim.
Evladım, evladım. Burası benim yerim, girmeyin ha, bahçemden elma çalmayın gebertirim.
Ya teyzeciğim senin bahçene mi kaldık ya?
A
Pratik gel boş ver uğraşmayın abi şu teyzeyle ya.
Teyze burada tek başına piknik yapıyor galiba.
Gelin gelin boş verin abi siz. Ana. Abi şu denizin güzelliğine bakın ya.
Ya ben de işte bundan bahsediyordum. Çok güzel.
Adamlar cennet gibi yerde yaşıyor abi. Bizim yaşadığımız yer dağlık dağlık hiçbir şey gözükmüyor. Vay be.
Vay be. Çok iyi ya.
Abi çok güzel gerçekten. Bundan sonra bütün hafta sonları burada geçirelim arkadaşlar. Ne dersiniz?
Evet derim.
Olur.
Ey Minecraft, sen mi büyüksün ben mi büyüğüm?
Kübra minecraft daha büyük ya.
Ben büyüğüm galiba.
Bilmiyor musun? Dünyadan bile büyük Minecraft. Allah'ım ya Rabbim. Şöyle.
Peki.
Arkadaşlar benim şurada bir fotoğrafımı çeksenize be. Ana.
Dur ben çekeyim.
Siz gelmeyin.
Sebastian yavaş yavaş.
Uzaktan çekin. Uzaktan çekin fotoğrafımı. Ha şu.
Çekiyorum bak çekiyorum.
Çek çek.
Çektim.
Kübra'cığım.
<laughs> Sen anladın.
Kübra neticene kamera mı taktın? Ne biçim bir çekme şekli o ya?
Şıkırt şıkırt.
Teşekkür ederim pratikçim çektiğiniz için. Oh be. Abi atarsın bana Instagram'dan olur mu?
Tabii ki atarım.
Hadi gel Kübra gidelim şöyle ya.
Ya arkadaşlar Instagram falan atarsın deyince aklıma şey geldi.
Heh. Ne geldi?
iPhone 14 çıkmış ya, bana hediye alsanıza ya Han Kanal.
Ya Kübra tamam alırım da yani şimdi biraz para biriktirmemiz lazım arkadaşlar.
<chuckles>
Para biriksin alacağım ben, tamam mı? Yaklaşık herhalde bir 2-3 yıla birikmiş olur.
Sözlü.
Günlük 1 lira atsan.
Ya iki yıl o iPhone 20 çıkar ya. Uf.
Tamam 20 alırsın işte, niye üzüyorsun kendini?
O zaman da 20 alırız Kübra.
Yani üzme kendini, 20 alırsın.
Tamam tamam. Oley be, iPhone 20 mi olacak? Henüz çıkmadı ama çıkarsa alacağım.
A! Bu kim?
Çıkar çıkar, hiç merak etme.
Kanka bu kim?
Kanka bunlar şehirdeki insanlar, rahatsız etme oğlum.
Bir dakika Oğuz. Billie Eilish değil mi bu?
Ya Kübra benziyor tarzı diye herkese her gördüğün sakallıyı Billie Eilish mi zannediyorsun sen ya?
Aa. Gel bir.
Allah Allah. Kübra Billie Eilish'i bak severim ben, dalga geçme.
Tamam ben de severim be. Şaka yaptık.
Anladım. Nerede? Gelin şurada bir yerde mekan vardı. Orada bir latte çek ya.
Oğuz şu arabaya bak be. Adamın arabası. Oo, motosikleti bile var be. Üf.
Baya güzelmiş ya. Vallahi kaliteymiş ha.
Hem de senin sevdiğin renk ha, yemyeşil, fistik yeşili.
Bu araba Vos Vos ya. Çok güzel Vos Vos var ya. Of gıpgıcır.
Vallahi. O sahibi geliyor.
Kanka ben bindim.
Sahibi geliyor. Pratik kaçın kaçın. Sahibi geliyor kaçın. Kaçın.
Lan pratik binme binme.
Nerede?
El alemin motoruna ne biniyorsun?
O, pratik kaçırıyorsun motosikleti. <laughs>
Hih.
Allah'ım ya Rabbim ya. Kübik.
Efendim canım.
Canım şu tarafa doğru gidelim hadi.
Tamam hadi gidelim.
Oh be.
Kahve mi içeceğiz burada?
Evet ya adamlar baksana mekanı bile ne kadar güzel düzenlemişler. Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Ana.
Burada bir sıkıntı mı var arkadaşlar? Oh şöyle bir koltuğa otur.
Yani koltuklar, bir şeyler, akvaryum.
Hayır ya sanki şehir biraz boş gibi, boş.
Sanki burası kafe değil de.
Yani insanlar sanki etrafta tam olarak yoklar gibi. Hep bir garip geldi bana ya. Daha önceden bu şehri hiç bu kadar boş gördük mü biz abi?
Yo görmedik.
Bayağı sessiz. Ben de anlayamadım.
Valla ben de bilmiyorum arkadaşlar ya.
Ah Oğuz bir dakika mesaj geldi bana. Şöyle bakayım.
Ne mesajı ya?
Başkandan. Arkadaşlar şu mesajda şöyle yazıyor.
Ne yazıyor?
Siz 3 çocuk, 3 genç daha önceden öldürdüğünüz yaratıklardan dolayı sizden yardım istiyoruz. Ya Minecraft'ın başkanı bizden yardım istiyor ya.
Bir dakika, yaratık mı varmış şimdi burada?
Vay be.
Oğlum biz de sokakta
Ne yaratığı?
Ay.
geziyoruz manyak gibi lan, öldürecek bizi yaratık. Nerede lan?
Ay.
Bir dakika arkadaş.
Bir dakika dur Oğuz.
Kanka ondan mı sessizdi böyle her şey?
Bir dakika. Mesajın devamında diyor ki Biz sizin için bir tuzak kurduk.
Bilmiyorum abi. Heh.
Şehrin sol tarafından ilerleyip yukarı çıkınca bir gizli bir sığınak yaptık. Oraya çekerseniz yaratığı bütün silahlar orada. Onu öldürebilirsiniz demişler.
Ya Kübra çok mantıksız geliyor. Emin misin başkandan geldiğine? Troll murol olmasın bak öldürürler bizi. Yaratık varsa ölürüz ha.
Yok yok. Oğuz başkan ya.
Ana.
Başkan yazmış işte.
İyi tamam hadi gelin bakalım. Abi bir şey söyleyeceğim, o zaman etrafta bir yerde yaratık var. Yaratık gel buraya.
Ay ya bizi yakalarsa çok fena olur.
Korkmaya başladım ben.
Abi ben de aşırı derecede korkuyorum ama yani herhalde burada bir yerde değildir. Yoksa insanlar kaçardı diye düşünüyorum.
Evet.
Şurada bir şey mi var? Ben mi öyle görüyorum ya?
Nerede? Yo bir şey yok.
Şu otların arasında falan ya. Allah Allah.
Ya yok bir şey Kübra, Allah Allah, taktın sen de otların arasına, yok bir şey.
Yaşlı teyze var otların arasında.
Oğuz şurada yeşil bir şey var. Oğuz otlara benziyor.
Lan!
Baksana.
Lan otların arasından çıktı, bu ne lan?
O ne?
Allah kahretsin.
Bu kim?
Anneciğim bu ne?
Bu ne?
Abi!
Lan bize geliyor. Bu.
Abi o yaratığı oraya çekmemiz lazım yoksa var ya yanarız yanarız.
Ay.
Anam.
Oğuz.
Ne oldu?
Ya ben ilk otların arasında görünce inanamadım ama gerçekten bu yaratık ve bize doğru geliyor galiba. Ya bu ne yapıyor?
Kübra bir şey söyleyeceğim. Kusura bakma ama. Kübra arkanda bir tane daha aynısından var.
Ne?
Ne?
Hani nerede?
Bak evin tepesine çıkmış. Bizim daha demin girdiğimiz evin içerisinde yukarıda. Bunları temizlememiz lazım Kübra.
Oh.
İlk önce bundan başlayalım, tamam mı? Herkes kaçmaya hazırlansın.
Tamam.
Tamam.
Yaratık hu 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 hu.
Gel buraya salak şey. Geliyor. Vallahi geliyor. Oğuz geliyor.
Dur gelmiyor. Aa, kaçın kaçın kaçın.
Aha.
Çok hızlı geliyor.
Geliyor.
Kaçın. Topuk topuk.
Pratik hızlı gel. Allah'ım bizi öldürecek.
Geliyorum. Kaç.
Lan bizi bu çok fena öldürecek. Hala geliyor. Bana yine kafayı taktı.
Ay.
Her bölümde niye bana kafayı takıyor bunlar?
Çünkü gidip tokatlıyorsun, yaratık tokatlamak gibi fikri.
Lan ne bileyim başkan aradı dedin.
Kaç.
Gaza geldim ben de. Heh, hala geliyor.
Kaç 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 vallahi.
Nerede bu başkanı kurdurduğun şey?
Kanka kaçın, durmayın.
Aa bir dakika, taşların oraya.
Heh.
Durun durun, otların oraya takıldı. Galiba bir şey buldu yiyecek.
Kaldı kaldı. Anam.
Yiyecek bir şey buldu galiba orada.
Kübra birden gelirse var ya ben korkudan ölürüm.
Dur bir tane de ben tokat atayım şuna. Aa, Allah'ım. Aa, vuramadım aşağı.
Kübik, kübik dikkat et kübik geliyor.
Ay.
Çıkacak oradan yukarı.
Lan salak. Aa.
Allah'ım, Allah'ım bu nerede?
Ay, salak gibi kalmış orada ya. Böyle yarat.
Ay!
Aa!
Vurdu. Kaç.
Abi oradan bir uçarsa kafamıza var ya çok fena yapar. Ya başkanım şuraya bir yere silahları kurdursaydınız ya.
Çıkamıyor. <laughs>
Aa!
Allah belanı.
Allah geldi.
Çabuk kaçın! Başkanım nereye kurdurdun?
Oğuz bizi bıraktı, senin peşine geliyor.
<chuckles> Gidelim.
Abi.
Oğuz beni görmüyor. Sizi gebertmeye geliyor. Beni bıraktı, saldı beni.
Kübra bana taktı çünkü kafayı sadece.
<laughs> Oğuz <laughs> gebertmeye geliyor sizi.
Allah'ım lütfen ölmek istemiyorum.
Beni görmüyor ya. Beni nimetten saymıyor yemek için.
Lan bu ne? Ana.
Kanka
Ah, galiba burası
Oha!
sana kızdı galiba.
bakın. Oh! Vurun vur, düşür düşür.
Oo!
Oha!
Geber be!
Oğlum süper lan.
Nereye düştü bu?
Pratik kırma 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 kırma. Kanka bir tane daha atacağız içine. Oo.
Oh! Ölüyor ölüyor.
Of.
Vallahi süperdi, bu süperdi işte.
Kübra, diğerini nasıl getireceğiz?
Ah, bilmiyorum, o bizi kesin gebertir. Bu biraz salaktı ama.
Bence de kesin gebertecek o bizi. Anam. Abi baksana.
Oğuz, bunu hallettik galiba. Şimdi gidip diğerini halledelim. İkisi kardeş kardeş ölsünler burada.
Mantıklı Kübra. Kübra öldü. Vallahi öldü. Bir tane kaldı.
Vallahi başardık. Yes, yes be.
Sen nasıl geleceksin buraya?
Bunu öldürdüysek. Ben de şey blok var, ben dur dur. Şuradan alayım bir tanesini.
Tamam yerleştir, çabuk ol.
Ah, dur. Şöyle bir tane.
Dikkat et.
Bir tane daha.
Tamam atlarsın atlarsın, çabuk atla oradan. Pratik.
Ah, ah, atladım.
Diğerini getirmemiz lazım abi.
Tamam getirelim.
Hadi
Pis
Bu yaratık.
gidelim.
canavarları öldürelim ya.
Arkadaş bu yaratık baya bir şey kinci. Kimi vurduysa ona, özellikle ona saldırıyor. Diğerlerine saldırmıyor, onu fark ettim. Ben hızlı koşabildiğim için isterseniz ben yine buraya getirmeye çalışayım abi onu.
Tamam.
Oğuz çok dikkatli ol bak, bu kez tokatlama bak. Gerçekten sana onu tokatladıkça gelip gebertisi geliyor.
Ya Kübra'cığım bir şey yapacağını zannetmiyorum demek isterdim ama yapabilir ya. Abi bu ne? Oğlum arabaya baksana, suya atmış. Uf.
Ne kadar güçlü ki arabayı bile suya atabiliyor. Şuraya bak.
Abi Allah'tan beni yakalayamadı o zaman. Biraz bala mala kurtardık buradaki işi. Her neyse.
Bence de.
Çabuk gelin arkadaşlar. Ay.
Yerler sallanıyor, farkında mısınız? Deprem etkisi yapıyor.
Abi evin ikinci katında.
Nasıl?
Eyvah.
Of, başkan da vere vere görevi bize verdi ya.
Burada mı?
Başka birim yok. Tim falan mı yok abi? Kimse duymadan herhalde halletmeye çalışıyorlar bu işi.
Oğuz yavaş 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 gidip.
Yaratık. Şşt. Eğil eğil eğil. Eğilin. Yaratık.
Gel. Hıyara benzeyen yaratık.
Şşt.
Hıyar turşu.
Ya dalga geçip durma.
Neyse.
Yaratık burada mısın? Burada değil.
Nereye gidersin yaratık?
Elinin körüne gider Kübra.
<laughs>
Yaratık burada mısın? Arkadaşlar kapılar açık kalsın. Yaratığa vurup kaçacağım çünkü.
Tamam.
Anam burada bir yerde kesinlikle.
Nerede? Çok heyecanlıyım şu an.
Şunları açayım da şuradan atlarız aşağı kadar.
Oğuz şurada kolunu görüyorum.
Nerede?
Şuradan içeri girince şuradan.
Ben görmedim.
Ne?
Burada mı?
O ev.
Yavaşça girelim şu tarafa. Oo burada ama ya küçücük kediyi sıkıştırmış Oğuz, yardım et.
Nerede?
Kanka. Kolları burada.
Gel gel bak.
Ha burada burada.
Küçük yaratık.
Abi çıkın çıkın. Çıkın abi.
Kediciyi sıkıştırmış orada.
Buradan camı kırsam, camdan aşağı atlasam. Allah'ım lütfen ölmeyeyim buradan atlayınca. Arkadaşlar kaçacak yer arayın kendinize.
Tamam.
Allah!
Hah, gelmedi mi? Anam ben de geldi zannettim. Her an gelebilir gibi hissediyorum ama. Kübik.
Efendim?
Bu sıkışmış galiba buraya salak ya.
Evet, kedinin yuvasına sıkışmış. Kediciye zarar veriyor orada. Lan seni gebertirim, ben kedileri çok seviyorum, bilmiyor musun? Aa!
Çık lan oradan. Ay.
Ya bunu burada bir şamar olan yapalım mı dövüp? <laughs> Oh, Oğuz, şurada TNT var. TNT ile burayı patlatıp sonra götürsek.
Anam. Nerede?
Bak duvarda.
Mantıklı da. Çakmak var mı sende?
Ay, yok ama bulurum şimdi aşağıdan. Bekle. Mutfağa gideceğim şimdi.
Kübik yak yak. Yak çakmağı yak.
Ay, 3, 2, 1 yakıyorum. Ay!
Kızım diğer... Ya Allah'ım. Bak bilmiyor.
Nereye yakacaktım?
Tekrar çak, tekrar çak. Öyle değil, diğer tarafta çak.
Ne tarafıyla çakayım? Ben ne bileyim, ben hiç bombik yapmadım.
Ya bana at, ben çakayım o zaman. Bilmediğin için niye şey yapıyorsun?
Olmuyor. Ne bileyim ben.
Allah.
Çabuk ol. Ha böyle mi?
Sana laf söyleyip kendim mi acaba sıkıntı yaşadım şu anda? Evet galiba sana laf söyleyip kendim aynı şeyi yaptım.
Püf, püf, püf.
Yaratık. Yaratık. Ya şunun ağzına bir tane çakacağım şimdi. Şurayı da yakalım. Bence bu yanarak ölür ya böyle.
Aynen ama evde yanacak. Ah kedicik kaçtı. Yaşasın, kediciyi kurtardık.
Ha? İyi, kedi kurtulduysa sıkıntı yok. Ya yemin ediyorum şu yaratığı kurtarmak için evi yakmamız gerekti ya.
Evet.
Yanacak orada kanka. <chuckles>
Çık lan oradan. El alemin evinde ne işin var senin?
Oğuz patlatsana, patlat.
Efendim.
Bombayı ne yaptı? Şuraya patlat da çıksın oraya.
Ya bombiyi koydum patlamıyor Kübra, ne yapayım ben? Ah.
Herhalde nemlenmiş.
Oğuz sen yanıyorsun, ne yapıyorsun?
Ya beni yaktınız, sizin yüzünüzden öleceğim ya.
Yanıyorsun. Yanıyorsun. Ne cesaret bu.
Oğuz yanıyormuşsun. Oğuz sana kova getirdim, al.
Ya Kübra'cığım teşekkür ederim.
Koşun.
Ya Kübra aferin sana, çok güzel yaptın.
O ev su bastı.
Yaratığı da oradan herhalde çıkarttık gibi bir şey oldu. Aferin sana. Şu suyu tekrar alır mısın peki kovanın içine?
Nasıl alacağım ki?
Kova bulmam lazım.
Kübra'cığım kovayı bana atar mısın boş olanı?
Tamam dur getireyim. Ah sıkıştım lan, yüzmeyi de bilmiyorum, boğulacağım şimdi.
Allah'ım yine doldurmuş kovayı. Geliyor mu? Pratik geliyor mu?
Hayır hayır gelmiyor.
Abi bu gerçekten eli falan sıkışmış galiba oraya bir yere ya. Ya hayatımda gördüğüm en salak yaratık olabilir.
Önce boğduk.
Aha çıktı galiba. Çıktı.
Aha çıkıyor.
Çıktı çıktı. Çıktı da. Hayır! Hayır kanka geliyor galiba.
Sular çekildi, kaçın.
Bakayım. Gelemiyor kanka. <chuckles>
Sudan yüzemiyor, yüzme bilmiyor yaratık.
Kübik suları al, suları. Şu suları topla.
<laughs> Aldım ya, hepsini mi alayım?
Evet hepsini al. Al al.
Topla bütün suları Kübra.
Tamam tamam, daha toplamana gerek yok. Aa!
Allah geldi.
Ay!
Allah!
Ya kaç kaç.
Lan atladı manyak yaratık.
Atladı mı?
Çabuk olun,
Atladı baksana orada.
Oh be.
bahçedeyim.
Lan buradan atlamak zorunda kaldım.
Şuraya
Ben aşağıdayım arkadaşlar, diğer tarafta.
Huhu. Ya abi bu ne kadar akılsız bir yaratık. Tamam pratik hallettim ya ben. Ya, yap yap.
ettin mi?
Yan yan yan. Güzelce yan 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 yan.
Hala dans ediyor ya. Manyak bu ya.
Kanka son dansı ne diyor hiç merak etme. Çok güzel yanacak şimdi. Hadi hadi. Şunu bir kırayım da daha kısa olur diye düşünüyorum. Hadi.
Kanka geliyor.
Oh! Çabuk çabuk. Allah! Peşimde mi?
Kaç geliyor. Evet, bana doğru kaç.
Evet.
O taraf yanlış yön.
Hı?
Dolanman gerekecek.
Ya Kübra burada değil miydi? Lan burada başka şeyler de var.
Oğuz bisikletle. Bisikletle geliyorum yakında.
Ya Kübra buradaymış ya, benim niye kafamı karıştırıyorsun?
Ne bileyim. Çabuk ol, iskelet adamlar.
Abi çabuk çabuk çabuk.
Herkes senin peşinde.
Zombiler de geldi.
Allah kahretsin. Bu ne kadar zor bir an.
Çabuk ol Oğuz, senin peşinde. Sana takmış kafayı yine. Lan hoştan.
Allah'ım. Gel gel, geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor, geliyor.
Hadi yürü lan.
Oh be. Oh.
Oh be.
Oh.
İnanılmaz.
Süper süper.
Oğuz bana baksana, sanırım bisikletle buraya geldi.
Kübra'cığım sakın düşmeyin. Şunu da şöyle koyayım da.
Tamam.
Oh be. Ya işte budur. Sık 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 sık.
Geber be, geber.
Ah çok harika oldu. Artık eve gidebiliriz ha. İstiyorsan başka bir mesaj yaz Kübik. Hadi gidelim.
Tamam, yazıyorum.
Ay şurayı da çek.
Sevgili başkanım, bize güvendiğin için teşekkürler.
Ay. Ay.
Hayatımızı riske attık, özellikle Han Kanal. Ama tabii ki görevi başarıyla tamamladık. Bütün halk şehre geri dönebilir.
Ya Kübra'cığım. Gerçekten aşırı derecede zordu.
Efendim?
Aşırı fazla sıkıştı bir yerlere ama hallettik bu işi ya. Umarım başkan bizi güzel ödüllendirir. Yani inandığım şey tam olarak bu. İnşallah olur.
İnşallah Oğuz ya. Zombiler falan hala peşimizde. Acilen bir yere gitmemiz gerekiyor.
İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Bugün sizlerle birlikte Rainbow Friends'in 3. bölümüyle karşılarınızdaydık arkadaşlar. Bugünkü kapıştığımız yaratık en sevdiğim dostlarımdan bir tanesi olan tabii ki Green'di. Kendisi benim en çok sevdiğim renge sahip olan kişi olduğu için ona bayılıyorum. Kolları bu arada aşırı derecede korkunç ve bir kişiye dokunmasıyla bile öldürmesi yetiyor. Lan ne oldu, bunlar bizi sıkıştırmaya başladı Kübra. Bence kaçalım yavaştan.
<chuckles> Evet kaçalım.
Kaçın abi kaçın, bu bizi öldürecek.